Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aslıhan Kaya. Bugünkü sunumumuzda hata yapmaktan korkan çocuklar hakkında konuşacağız. Aslında sadece çocuklar olarak bahsetmemiz çok doğru değil. Çünkü her yaş grubundaki insanlar hata yapmaktan korkar, çekinir. Ee, ama bu durum daha ileri bir seviyeye gelirse, aşırı bir şekilde mükemmelliyetçi olma e, haline dönüşürse bu biraz psikolojik bir rahatsızlığa dönüşür. Buna da atelofobi denir. Atelofobi de aşırı ve mantıksız bir şekilde hata yapma korkusu yaşanmaktadır. Ve bu korku kişileri engellemekte ve kişilerin pek çok şeyi yapmaktan kaçınmalarına sebep olmaktadır. Dediğimiz gibi bu biraz daha psikolojik bir rahatsızlık. Çocuklarda bu durum ise daha çok işte özgüven eksikliğinden, işte yanlış yaparsam, hata yaparsam, ailem bana kızarsa, öğretmenim bana kızarsa, arkadaşlarım bana gülerse, beni dışlarlarsa şeklinde bir korku haline geliyor. Bu tarz çocukların e, sınıf içinde ya da duygusal olarak gördüğümüz bazı belirtileri var. E, davranışsal işaretler şöyle ki sınıfta e, çocukları da sürekli bir görünmeme çabası içine giriyorlar. İşte göz temasından kaçınıyorlar. Yeni şeyler denemekten kaçınıyorlar. Mükemmelliyetçilik bir eğilimleri var. Görevleri yarım bırakma veya hiç başlamama gibi davranışları var. Duygusal olarak işaretler ise kaygı ve stres başlı başına zaten hata yapmaktan korkmamıza sebep oluyor. En basitinden şöyle düşünebiliriz. Bir bebek e, yürümeden, yürümeye başlamadan önce sürekli bir kaygı içinde olursa, ya yürüyemezsem, ya düşersem, ya bir yerim acırsa gibi sürekli bir kaygı, sürekli bir stres içerisinde olursa bu bebek hiçbir zaman yürüyemez. Hayal kırıklığına karşı düşük tolerans ve dediğimiz gibi özgüven eksikliği de bu belirtiler arasında görünüyor. Bu korkunun nedenleri neler olabilir? Aile baskısı. Aile baskısı geçmişte yaptığı hatalar yüzünden sürekli eleştirilen, sürekli cezalandırılan bireyler hata yapmanın kötü sonuçlar doğuracağını öğreniyor. Bu da e, hata yapmaktan korkan ve aşırı kaygı kaygı hissetmesine neden oluyor çocuğun. Ee, öğretmen yaklaşımı da aynı şekilde sürekli eleştiren, şu- sürekli cezalandıran öğretmenlerde daha çok hata yapma korkumuz oluyor. Öğretmenlerin çok sık yaptığı bir diğer davranış ise kıyaslama. Sürekli sınıf içindeki öğrencileri birbiriyle kıyaslama ya da başka sınıftaki öğrencilerle kıyaslama aslında hata yapma korkumuzu arttıran E, nedenler arasında. Ben hatırlıyorum, yani ortaokul ve lise zamanlarında bizi başka sınıflarla kıyaslayan öğretmenlerimiz vardı ve ben o derse katılmak istemiyordum. O öğretmenin dersine girmek istemiyordum. Çocuklarda işte böyle davranışlar özgüven eksikliğine sebep oluyor. Arkadaş baskısı da aynı şekilde sosyal kabul görme isteği. İşte arkadaşlarım beni dışlamasın, e, yanlış yaparsam arkadaşlarım bana gülmesin gibi korkular. Kendi iç sesleri ise e, kişi hata yaptığında sevilmeyeceğini veya kabul görmeyeceği korkusuna kapılır. İşte başarısız olursam değersizim, ailem beni sevmez gibi düşüncelere kapılabilirler. Burada bir örnek olayımız var. İşte e, aslında önceki slayttaki kendi iç seslerine verilen bir örnek. Elif sınıfın en çalışkan öğrencilerinden biridir ve öğretmenleri tarafından sık sık övgü alır. En büyük korkusu da hata yapmaktır. Bir gün e, Türkçe dersinde e, grup sunum yapmalarını istiyor öğretmen ve Elif liderlik liderliği üstleniyor. Hazırlıklarını da titizlikle yapıyor. Daha sonrasında ama sunum günü geldiğinde Elif heyecanlandığı için e, sunum sırasında önemli bir bilgiyi unutuyor. İşte o sırada sınıfta hafif bir kahkaha duyuluyor. Elif daha da bir korku, stres, gerginlik hissine kapılıyor. Daha sonrasında işte sunumun kalan bölümünü zar zor tamamlasa da tüm dikkati hata yaptığı ana odaklanıyor. Bu sunumdan sonra Elif sürekli kötü düşüncelere kapılıyor. Arkadaşlarım benim hakkımda kötü düşüncelere e, düşün, kötü düşüncelere sahipler ve artık grubun lideri olarak kabul görmeyecekler beni diyor. Ben berbat bir liderim. Kimse beni artık ciddiye almayacak gibi duygulara kapılıyor. Öğretmeni bu durumu fark ediyor ve Elif'le konuşuyor. Ee, Elif'e herkesin hata yapabileceğini, önemli olanın hatalardan ders çıkarmak olduğunu söylüyor. Arkadaşları da Elif'in yanına gelip sunumun genel olarak çok iyi olduğunu, küçük bir hatanın önemli olmadığını belirtiyorlar. Sonuç olarak Elif hata yapmanın insan olmanın bir parçası olduğunu öğreniyor ve hata yapmanın kabul görmeyi kaybettirmediğini anlıyor. İşte bu şekilde. Ee, peki öğretmenler bu durumlarda ne yapmaları gerekiyor? Sınıf ortamını güvenli hale getirmek. Bir ödevimde e, bir öğretmenime ben bu soruyu sormuştum. Bir öğretmenle röportaj yapmıştım ve sormuştum. İşte sınıfta hata yapmaktan korkan, çekinen çocukları sınıfa nasıl dahil edebiliriz? Sınıfı e, daha güvenli nasıl hale getirebiliriz demiştim. Öğretmenimiz ilkokul düzeyinde bir öğretmendi. Kendisi aslında çok basit ama etkili bir yöntem kullanıyordu. Ee, Bir soruyu çözerken işte bilerek hata yapıyordu ve çocukların o hatayı görmesini sağlıyordu. Çocuklar o hatayı görünce hemen öğretmenlerini düzeltiyordu ve "Öğretmenim, işte gülerekten siz hata yaptınız" falan diyorlarmış. Öğretmen de diyormuş işte: "Evet, bakın ben de öğretmenim, ben de kaç yaşındayım ama ben de hata yapıyorum. Hata yapmak normaldir. Hata yapmak işte gülünç duruma düşecek bir durum değildir" gibi. Sürekli çocuğa bu duyguyu, bu düşünceyi aşıladığı için çocuklar da o duyguyu, düşünceyi artık benimsiyorlardı. İşte hata yapsam arkadaşlarım bana gülmez. Çünkü hata yapmak gülünecek bir durum değil ya da kötü bir durum değil gibi düşünceye sahip oluyorlardı. Pozitif geri bildirim sağlamak. Pozitif geri bildirim sağ- sağlamak sadece sonuca değil, e, sürece ve çabaya odaklanarak olumlu pekiştirme yapmaktır. Küçük başarılarını bile överek e, çocuğun sürekli motivasyonunu arttırmaktır. Grup çalışmaları ve işbirliği teş- işbirliğine teşvik etmek. E, başarının sadece bireysel değil, ortak bir çaba ile de kazanabileceğini göstermektir aslında. Problem çözme becerilerini geliştirmekte e, çocukların bir zorluk karşısında farklı yollar keşfetmelerini sağlamak. Daha sonrasında e, alternatif düşünme ve yaratıcı çözümler bulmaları konusunda çocuklara rehber olmaktır aslında baktığımızda. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.